Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim, canım, canım, canım. Kendimi öldürürüm. Ya ben ne yapacağım ya Rabbim? Affetmek de isteyem ya.
Gitme. Gitme. Sen gidince senin.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen.
Buraya gelir misin? Mehmet.
Efendim.
Gelir misin?
Ne var ya?
Bunu 20'ye kadar sayacağım. Elinde tutabilirsen 100 dolar hediye.
Böyle mi?
Evet.
20'ye kadar.
Evet.
Ben 50'ye kadar da tutarım.
Tamam.
Tutuyorum.
Ha bir de bu da vardı.
O ne? Bu ne alaka?
O da var işin içinde.
Tutamıyorum ki ya. Tamam, tuttum.
Tamam.
Say.
1, 2, 3, 4, 5.
Ya var ya. Allah seni bildiğin gibi yapsın. Gel lan buraya.
Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz?
Ben bir şey rahatsız etmeyin. Çay içiyorum bak, başkasına sorun. Allah aşkına.